Flamergata personele sorunlarını sordu, herkesin sorununu tek tek çözdü.
Aşırı zor rütbe atlanması. Mesela ben üç buçuk aydır hala subayım, of iki olamadım yani. Benim sorunum bunlar.
Üç buçuk aydır subaysın, of iki olamadın.
Evet.
Eğitim yapıyor musun?
Az çok yapıyorum.
Paran kaç oyunda?
otuz iki K.
Tamam, at bana sesi. Paranın sesini ben sana telefonu vereceğim.
Dur atıyorum.
At D M'den. Gerçekten otuz iki kaysa sen o neyse bakayım rütbeni. V Q T R of bir üç demen. Seni şey yapacağım. Of üç yapacağım. Binbaşı. Tamam. Sana şimdi of üç vereceğim. Eğitim yapmaya devam edersen of dört olabilirsin. Yine devam edersen of beş olursun.
Kaç eğitimde of dört olabilirim?
E, Şimdi belli bir sayısı yok bunun. Fakat şöyle e, biz ay sonu denetim kontrol yapıyoruz yani. Kontrol edeceğiz eğitimlerinizi. En çok eğitim yapanları zaten terfi veriyoruz. Yapmayanları reddediyoruz, düşürüyoruz. Bak sen subaysın. Sence subaylara eğitim yapıyor mu? Bak sen subaysın mesela.
Çok az yapılıyor yani. Her subay çok az yapıyor. Yalan yok.
Neyim?
Al işte yani.
Alo.
Ha ne?
Alo. Yönetim kararıyla A D K'sın.
Hadi lan oradan, ciddi misin?
Verdim.
E, Yönetim kararıyla derken kimler onayladı?
Furkan onayladı. Ben onayladım.
Kim onayladı?
Furkan.
Furkan Arvalos.
He, o da onayladı.
He, iyi verdiniz mi?
Hı.
Verdiniz mi rütbemi?
He. Valla
Bakayım. Harbi vermişler lan.
verdik amına koyayım.
Eyvallah eyvallah. İnşallah, inşallah kimse karşı çıkmaz.
Valla e, karşı çıkan olsa hiç sikimde değil. Bana ne? Ağzına vururum zaten. U Y K on iki U Y K var.
Tamam.
Tek çalışan sen.
Ee, ama şimdi yalan söylemeyeceğim. Can San'la çalışıyor. Yalan söylemeyeceğim.
Cansın zaten. Cansan değil.
Paşam hayırlı olsun, hak ediyorsunuz. Sağ olun, sağ olun. Teşekkür ederim. Bir derdin var mı kanka? Oraya yedisin.
Var, var.
Mikrofonu açabilirim.
<laughs> Ne oluyor burada?
Söyle, dinliyorum seni.
Şimdi ben özel kuvvetlerim, e, siviller geliyor işte sınır müfettişleri hani nadiren. Geliyorlar işte özel kuvvetler beyzine şey kıyafetleri falan giyiyorlar. Biz bu durumu ne yapacağız?
Kankam diye bize söyle. Gerekeni biz yaparız. Yani
Ne oluyor lan? O ses ne oğlum?
O ses ne?
Kardeşimin kardeşimin.
Ha, ben de köpek avlıyor zannettim.
Ee, işte öyle bir şey olursa S S al, e, bize at. Biz zaten gereken yerlere söyleriz.
Veririz zaten.
Tamamdır.
Ya da modun var mı lan senin?
Yok işte o sıkıntı.
Yok. Sen orayı düşün.
Olsa jail atacağım.
Olan ya da oyundayken olan birine söyle.
Ne oluyor lan o ses ne oğlum?
Oğlum kardeşim biraz fazla
Kanka. Ne kardeşinden kardeşinden marsupilami sesi çıkıyor.
Ne sandın?
öyle işte. Böyle bir sıkıntı olursa bize diyebilirsin.
Kardeşinden marsupilami sesi çıkıyor.
Açığız. S S at ama direkt paşam deyip beklemek. Gıcık kapıyorum zaten.
Ah.
Neyse. Şimdi senin mikrofonunu kapat.